Merhaba sevgili Terazi Burcu, ben Sibel Tahtakıran, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yirmi üç Aralık haftasını konuşacağız. Fakat bu yeni dönem için iki bin yirmi beş yılına özel ücretsiz astroloji haritası yorumu kazanma şansı sizleri bekliyor olacak. Peki nasıl katılabilirsiniz? Aslında tek yapmanız gereken bir ay boyunca her videoma yorum yapmak ve kanalıma abone olmak olacak ki bu kadar basit bu. Her ay düzenli olarak tüm videolarımı yorumlayan, bu bir emoji olur, nokta olur, virgül olabilir, hiç fark etmez. Ve tabii ki kanalıma abone olan takipçilerim arasından iki kişiye ücretsiz iki bin yirmi beş astroloji haritası yorumu hediye edeceğim. Daha fazla şans için videolarıma son derece düzenli yorumlar yapmayı bırakmayı unutmayın ve ihmal etmeyin diyorum. Sevgili terazi burçları ve yükseleni terazi olanlar, bu hafta gökyüzü sizin için gerçekten önemli astrolojik olaylarla dolu bir defa. Ailevi meselelerden romantik ilişkilere, kariyer hedeflerinden kişisel gelişime kadar hayatınızın birçok alanında güçlü etkilerle karşılaşacaksınız. Bu hepimiz için aynı, yalnız size ait değil. Bu hafta özellikle ev, aile, kişisel yaşam konularında son derece önemli kararlar vermek zorunda kalabilirsiniz sevgili teraziler. yirmi dört Aralık'ta özellikle aşk, çocuklar ve yaratıcı projelerde daha anlayışlı ve şefkatli bir tutum sergilemeniz gerekebilir. Böyle geçmişten gelen kırgınlıklar evet onarılabilir. Duygusal destekler al- alabilirsiniz. Aynı zamanda bu hafta Venüs ve Uranüs arasında da bir e, açı var. Bu da aniden çıkan, çıkan e, sürpriz aşklar. Belki de bu aşklardan birazcık özgürleşme arzusu gündemde olacak. Ancak bu dönemde ani kararlar almaktan lütfen kaçının. İlişkilerde dengeyi koruyun. Örneğin bugünlerde yeni tanışmalar belki heyecan verici olabilir ama uzun vadeli olmaz. yirmi beş Aralık'ta beklenen Jüpiter ve Satürn karesi gerçekleşiyor. Beklenen final bir hafta gerçekleşiyor. Finansal yatırımlar, kariyer kararlarınızı yeniden değerlendirmenizi öneriyorum. Özellikle iki bin yirmi yılının Aralık ayında aslında verdiğiniz kararların bir nevi sonuçları bu dönemde netleşecek. Akılcı kararlar alın. Büyük yatırımlardan önce güvenilir aslında danışmanlarla da görüşün diyorum. Bu hafta kendinizle böyle geçmişte yüzleşirken evet biraz bulabilirsiniz. Böyle eski yaralarınızı şifalandırmak, belki yeni başlangıçlar yapmak için de aslında doğru bir dönem bu hafta. Mars ve Güneş'in karşıtlık, böyle karşıtlıklı desteği enerjinizi biraz yapılandırmış bir şekilde aslında kullanmanıza yardımcı olacak. Yine meditasyon, nefes egzersizleri gibi zihinsel dengeyi aslında destekleyen böyle aktivitelere yönelmeniz bu hafta için çok kıymetli. Bu hafta hayatınızın aslında bir nevi her alanında geçmişle geleceği biraz dengelemeniz gerekiyor. Geçmişte alınan kararları gözden geçireceksiniz. Biraz sağlıklı sonlanmalarla yeniye yer açın lütfen. Uyum ve dengeyi korumak sizi son derece huzurlu ve mutlu bir geleceğe mutlaka taşıyacaktır sevgili teraziler. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.